Bugünkü dersimizde Divan Edebiyatı'nın 18. yüzyılından başlayacağız. Biliyorsunuz 18. yüzyıl Divan Edebiyatı'nın son yüzyılı. 19. yüzyıldan itibaren Encümeni Şuara'yla da karşılaşıyoruz. Fakat 19. yüzyıl artık Osmanlı'nın hem edebiyat hem kültür alanında yüzünü batıya döndüğü, batılılaşmaya başlayan yeni bir edebi geleneğe yöneldiğini gösteriyor. Bu yüzden Divan Edebiyatı'nın son büyük dönemi 18. yüzyıl. Zaten 18. yüzyılda da birçok önemli şair ve yazarın ortaya çıktığını görüyoruz. 18. yüzyıla siyasi yönden baktığımızda aslında Osmanlı'nın Lale Devri'nden geçtiğini görüyoruz. Bu da pek çok şairin şiirine ve eserlerine konu oluyor. Lale Devri biliyorsunuz zevk, sefa ve eğlencenin hüküm sürdüğü bir dönem. Bu da şiirlere daha çok rindane ve mahalli söyleyişlerle yansıyor. Daha çok buna paralel olarak nazım türü olarak da, nazım şekli olarak da gazel ve şarkının tercih edildiği görülüyor. Bunun dışında dini tasavvufi konularda mesneviler, kırk hadisler, siyerler, hilyeler de var. Fakat bunlar gazel ve şarkılar kadar yükün tutmuyor. Yüzyılın en bilinen tarikatı Mevlevilik ki bu dönemin en büyük şairi olan şairlerinden birisi olan Şeyh Galip de Mevlevi biliyorsunuz. Beliğ'in Ayine-i Huban ve Vahid'in Yenice Şehrengizi, Sümbülzade Vehbi ve Zayıfi'nin didaktik eserleri, Abdülbaki Arif'in, Şeyh İsmail Hakkı Bersevi'nin, Süleyman Nahifi'nin miraciyeleri, Manzum sözlükleri ve tezkireleri bu dönemin bir diğer türde kaleme alınan eserleridir. Bu yüzyılda iki önemli üslup yüzyıla damgasını vuruyor. Bunlardan birisi en çok aslında şairlerde görülen üslup olan mahallileşme akımı, bir diğeri ise Şeyh Galip'te şaheserlerini gördüğümüz Sebk-i Hindi'dir. Baktığımızda özellikle bu dönemde halk edebiyatı ile divan edebiyatının ilişkisinin ve birbirinden etkilenmesinin daha ileri boyuta gittiğini görüyoruz. Divan edebiyatı şairlerinin heceyi kullanmaya başladığını, halk edebiyatı özellikle aşık edebiyatının nazım tür ve şekilleriyle eserler ortaya koyduklarını görüyoruz. Yani bu dönem bu iki geleneğin birbiriyle etkileşim içinde olduğu bir dönemdir. Bunda tabii ki de mahallileşme akımının oldukça fazla etkisi var. Bu dönemin hatta divan edebiyatının en büyük şairlerinden birisi 18. yüzyılda yaşayan Nedim'dir. İstanbul'da doğmuştur. 1730'da Patrona Halil isyanı sırasında devlet büyükleri görevden alınırken ve onlara yakın olanların tutuklanıp evleri yağmalanırken Nedim öldürülme korkusuyla damdan damdan dama atlarken öldürülmüştür. Bu pek çok yazılı kaynakta karşımıza çıkar. Sözlü rivayetlerde de bununla karşılaşırız. Bunun tabii ki de gerçeklik payını bilmiyoruz. Çeşitli medreselerde müderrislik yapmıştır. Onun şiirinin en önemli hareket noktası rindane tavırdır. Şiirlerinden neşe ve coşkunluk taşar. Üzüntü, acı, keder ya da ilahi aşk onun şiirlerinde karşımıza çıkmaz. Bu yüzden de onun şiirlerini okurken kulağımıza bir müzikalite gelir. Bu yüzden de Fuat Köprülü'nün de dediği gibi, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın da dediği gibi Nedim'de müzik her zaman şiirine eşlik eder niteliktedir. Çünkü şiirinin merkezine Lale Devri'nin o kayık sefalarının da eşlik ettiği eğlenceler karşımıza çıkar. Lale Devri'ndeki zevk ve eğlencelerin o coşkunluğu, görünümleri mahalli söyleyişlerle Nedim'in şiirine yansımıştır. Özellikle Sadabat, Kağıthane ve Çırağan hallerini şiirlerine çok başarılı bir şekilde aksettirmiştir. Bunu yaparken gerçekçi çizgilerle ortaya koymuş, tabii ki de divan edebiyatının mübalağalı çizgisinden de çıkmamaya çalışmıştır. O tam bir İstanbul şairidir. İstanbul'un görünümleri, Lale Devri'nde İstanbul'un aldığı hal, o Çırağan ya da Kağıthane ya da Sadabat eğlencelerinde insanların görünümleri onun şiirlerine çok başarılı bir şekilde akseder. Nedim dediğimizde anahtar kelimelerimizden bir tanesi de şarkı olacak. Bu türün en ünlü şairidir ve edebiyatımızda en çok şarkı yazan, bugün hala dinlenildiğinde aşina gelen şarkıları kaleme almıştır. Şiirlerini tamamen din dışında kaleme almış, dinle hiç ilgilenmemiş, tasavvufu şiirlerine konu etmemiştir. Onun bir diğer anahtar kelimesi ise İstanbul Türkçesini kullanmadaki başarısıdır. Dille öyle bir oynar ki özellikle okuduğunuzda ya da dinlediğinizde sanki sehli mümteni dediğimiz kolayca söylenivermiş hissi uyandırmasının yanında oldukça başarılı ve teknik zemini olan eserleri ortaya koyar. Nedim'in bir diğer anahtar kelimesi ise mahallileşme akımının 18. yüzyıldaki en büyük temsilcisi olmasıdır. Zaten bu yüzyılda mahallileşme akımına bağlı olan pek çok şair ve yazar Nedim'den öykünür ve Nedim'e nazireler yazar. Özellikle mahallileşmeyi bu dönemde bir ileri boyuta götüren, günlük yaşayışın artık divan edebiyatının klasik kurallarının dışında edebiyata girmeye başladığı ve bunu gerçekçi çizgilerle aktarıldığı Nedim'le birliktedir. Özellikle bu dönemde Nedim'le birlikte mahallileşme akımının ön plana çıkması edebiyatta ve başta şiirde halkın zevk ve hayatına yönelişi ortaya koyar. Bu yüzyılda şarkı nazım şeklinin rağbet görmesi, mahallileşme, halka yaklaşma istek ve eğiliminin bir göstergesi olarak karşımıza çıkar. Aynı zamanda Nedim'in de bu halka yaklaşma ve halk edebiyatı ürünlerine yönelme tavrında heceyle yazdığı şarkıları bulunmaktadır. Şeyh Galip'e geçmeden önce Nedim'in divan edebiyatına kazandırdığı bir diğer özellik ise divan edebiyatının kalıplaşmış sözlerine ya da kurallarına ya da mazmunlarına farklı bir bakış açısı getirmesidir. Örneğin divan edebiyatında 600 yıllık Nedim'e gelene kadarki süreçte sevgili dediğimiz servi boylu, siyah saçlı, özellikle yılana ve geceye benzetiliyordu hatırlıyorsanız. Beli kıl gibi inceydi. Gözleri mutlaka siyah ya da ela olarak karşımıza çıkıyordu ve sürmeliydi hatırlarsanız. Hatta kirpiklerinden oklar atan bir güzelle karşılaşıyorduk. Ağzı da mim harfi gibi küçüktü.
İlk defa Nedim'in şiirlerinde biz sarışın güzellerle, mavi gözlü hatunlarla karşılaşıyoruz. Bu birebir Nedim'in özellikle gerçekçiliğe yaklaşan ve mahallileşme akımının etkisiyle divan edebiyatının kurallarını sorgulayan bir tavrıdır. Bu yüzden de Nedim'in Türk şiirine getirdiği, divan edebiyatına getirdiği bir diğer yenilik mazmunun farklı olarak yorumlanmasıdır. Şeyh Galip'e gelelim arkadaşlar. 1757'de İstanbul'da, 1799'da yine İstanbul'da ölmüştür. Mevlevi tarikatının bir üyesi olmuş. Zaten Galata Mevlevi Hanesi'nde de şeyhlik yapmıştır. Bugün mezarı hala orada bulunmaktadır. Şeyh Galip için divan edebiyatının son büyük şairi diyebiliriz. Şiirlerinde aşk önemli bir yer tutar fakat ondaki aşk Nedim'de ya da Baki'de gördüğümüz beşeri aşk değil, Fuzuli'de gördüğümüz ilahi aşktır. Onda da beşeri aşktan ilahi aşka yükselen, incelip derinleşen bir ilahi aşk karşımıza çıkar. Baktığımızda Sebk-i Hindi'den gelen bir özellikle divan edebiyatına yeni mazmunların sokulması ve daha önce kullanılan mazmunlar yerine hiç kullanılmamış kelimelerle birlikte yeni bir mazmun dünyasının yaratılması şiirlerinin hareket noktasıdır. Yine Sebk-i Hindi akımının en büyük temsilcisidir demiştik. Zarif bir şiir dili vardır. Yabancı kelimeleri çok kullanmış. Hatta sözlükler açılarak Sebk-i Hindi'den gelen özellikle daha önce Türk şiirinde, divan edebiyatında kullanılmamış kelime ve tamlamaları şiire sokmuştur. Bu yüzden şiir dili Şeyh Galip'te oldukça ağırdır. Uzun tamlamalar yapılmış, somut ve soyut kavramlar birleştirilmiştir. Bunun yanında Şeyh Galip'te mahallileşme akımının ve Nedim'in etkisiyle sade ve Türkçe söylenen mısralar da karşımıza çıkar. Bu dönemde Nedim gibi sade dille ve hece ölçüsüyle türkü kaleme almıştır. Şeyh Galip'in en büyük eseri Hüsnü Aşk'tır. Ona zaten bu oyunu kazandıran eseri ve mesnevisi de budur. Mesnevi nazım şekliyle yazılan bu eser 2101 beyitten oluşur. Şair bu eseri 26 yaşındayken yazmıştır. Burası oldukça önemli. Bu mesnevisini Nabi'nin, biliyorsunuz 17. yüzyılın hikemi tarzının önemli şairiydi. Hayrabat adlı mesnevisinin övülerek bu mesnevinin üstüne başka mesnevinin yazılamayacağı iddiasının doğru olmadığını ispat etmek için kaleme aldığını belirtmiştir. Hüsnü Aşk, alegorik bir aşk mesnevisi olarak karşımıza çıkar. Hüsnü'nün bir kızı, aşkın bir erkeği temsil ettiği eserde her yer ve şahıs ismi bir şeyin sembolüdür. Bu yüzden de burada hüsn ve aşk arasındaki ilişki ve aşk daha çok beşeriyetten ilahiyata yükselen ve ilahi aşkın övüldüğü bir eser olarak karşımıza çıkar. Eser mef'ulün mefailün feülün kalıbıyla yazılmıştır. 6 ay gibi kısa bir sürede kaleme alındığı bilinir. Hüsn ve aşk Mesnevi'de yer alan karakterlerdir. İsmet ve Gayret bu iki çocuğun lalalarıdır. Çocukların gittiği okul Mekteb-i Edep olarak adlandırılır. Hocaları Molla Cünun'dur. Hüsn kalp diyarına varınca aşk gam harabelerinde binbaşı ejderhayı yenip Binbir güçlük altında arkadaşı Sühan ve atı Aşkar sayesinde hüsne ulaşır. Gördüğünüz gibi burada geçen yer adları, kişi adları tamamen temsilidir ve burada tasavvuftaki bir kavrama karşılık gelir. Bu yüzden de burada gerçek tek varlık olan Allah'a yönelme ve Allah'a kavuşma isteğiyle karşılaşırız. Bu yüzden hüsnü aşk her ne kadar beşeri aşkı, hüsn ve aşk arasındaki aşkı işler gibi gözükse de daha çok ilahi aşka yükselen bir tavır sergilemektedir. Şeyh Galip Hüsnü Aşk'ı yazarken Fuzuli'nin Sıhhat-ü Maraz ve Leyla ve Mecnun'u, Feridüddin Attar'ın Mantukut Tayr'ı, Mevlana'nın Mesnevisi ve İbn Sina'nın Lisan-ı Tayr adlı eserlerinden faydalanmıştır. Bunun yanında Şeyh Galip'in diğer eserleri Şerh-i Cezire-i Mesnevi, El-Risaletül Behiyye fi Tarikatül Mevleviyye olarak karşımıza çıkar. Tabii ki de bu eserler sınavda çıkma ihtimali oldukça düşüktür. Biz daha çok Hüsnü Aşk üzerine yoğunlaşmalıyız. Gelelim özellikle Paris Sefaretnamesi ile edebiyat tarihinde oldukça önemli bir yere sahip olan 28 Çelebi Mehmet Efendi'ye. Gençliğinde Yeniçeri Ocağı'na girip 28. Bölüğe mensup olduğu için 28 Çelebi lakabıyla anılır. Osmanlı'nın Paris'e gönderdiği ilk elçidir. 1720 yılında göndermiştir. Çelebi Mehmet Efendi burada gördüklerini dile getiren bir sefaretname yazmıştır. Bu eser sade dili, sevimli ve tatlı anlatışıyla edebi bakımdan da değer taşımaktadır. Özellikle Batı'nın görünümünün verilmesi ve Fransa merkezli olmak üzere edebiyat, kültür, sanat, siyasi hayatın aktarılması bu sefaretnameyi daha önemli kılar. 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin Faizi mahlasıyla yazdığı şiirleri de bulunmaktadır. Tabii ki de bizi sefaretnamesi daha çok ilgilendiriyor. Bu yüzyılın bir diğer şairi Seyyid Vehbi'dir. Vehbi ve Hasami mahlaslarını kullanır. 3. Ahmet ve Damat İbrahim Paşa döneminin ünlü şairidir. Bu padişah ve sadrazam tarafından da korunduğunu gösterir bize. Divanında genellikle Lale Devri'ni ve Lale Devri'ndeki eğlenceleri ve görünümleri aktarmıştır. 3. Ahmet'in şehzadelerinin sünneti için yazdığı Surnamesi oldukça önemlidir. Özellikle Surname'nin içindeki minyatürler ünlü sanatçı Levni'ye aittir. Hatırlarsanız Levni ÖABT'de karşımıza çıkmıştı. Bu yüzden özellikle edebiyatın diğer alanlarla, sanatlarla kesiştiği noktalara oldukça dikkat etmemiz lazım. Seyit Vehbi bunlardan birisidir. Bunun dışında 40 hadis tercümesi bulunmaktadır. Aynı zamanda Sulhiye adlı bir kaside kaleme almıştır. Dönemin bir diğer önemli şairi ise bir kadın kalem olarak karşımıza çıkar. Fitnat Hanım. Şeyhülislam Esat Efendi'nin kızıdır. Nüktedan ve hazır cevap bir tarzı bulunmaktadır. Genellikle şiirlerinde Nabi ve Nedim'den öykündüğü dikkat çeker. Arapça ve Farsça eğitimi almıştır. Şairin aynı zamanda divanı bulunmaktadır.
Yanına yıldız koymamız gereken sınavda çıkma ihtimali olan bir diğer 18. yüzyıl divan şairi Sümbülzade Vehbi'dir. Nedim tarzında şiirler kaleme almıştır fakat onun kadar başarılı olamamıştır. Divanı bulunmaktadır. Nabi'nin Hayriyesine örnek alınarak yazılmış Lütfiye adlı didaktik bir mesnevisi bulunmaktadır. Bunun yanına yıldız koyalım. Bunun yanında Tuhfe-i Vehbi adlı bir sözlüğü, Nuhbe-i Vehbi adlı Arapça-Türkçe sözlüğü, Şevkengiz adlı mesnevi ve münşaatı bulunmaktadır. Bütün bunların içerisinde tabii ki de bizim dikkat etmemiz gereken eser Nabi'nin Hayriyesine öykünerek kaleme aldığı Lütfiye adlı mesnevisidir. Gelelim Koca Ragıp Paşa'ya, 18. yüzyılın büyük şairlerinden birisidir. İyi bir medrese eğitimi almıştır. Resmi mektuplaşmaların yer aldığı bir münşaatı ve divanı bulunmaktadır. Bunun yanında Tahkik, Tevfik, Sefinetür Ragıp, Mecmuayı Ragıp adlı eserleri bulunmaktadır. Gelelim Kaniye, 18. yüzyılın önemli divan edebiyatı şairlerindendir. Hırrename adlı mesnevisinde Tekir ile Hörtü adlı iki kedinin alegorik aşkını işlemektedir. Bu da bize mahallileşme akımının nasıl bir boyuta ulaştığını, artık divan edebiyatında 18. yüzyılda klasik yapıda ve estetikte çözülmelerin meydana geldiğini gösterir. Burada iki kedinin alegorik aşkının anlatılması buna örnektir. Yanına yıldız koymamız gereken ve dikkat etmemiz gereken eserlerdendir. Divanı ve Hezriyat-ı Kani adlı eserleri bulunmaktadır. Aynı zamanda kendisinin aşık olduğu Hristiyan bir kızın kendisinin Hristiyan olmasını istemesi üzerine 40 yıllık kâni olur mu yani diyerek cevap vermiştir. Bugün bu kullanım hala günümüzde de devam etmektedir. Yani biliyorsunuz Hristiyan olarak kullanılır. Gelelim 18. yüzyılın diğer divan şairine Hoca Neşet'e. Haç dönüşü Konya'da Mevlana Türbesi'ni ziyaret ettiğinde Ebu Bekir Çelebi tarafından Neşet Mevlevi sikkesi giydirilmiştir. Bu yüzden de Hoca Neşet olarak anılır. Dayezade Cudi Efendi tarafından şaire yazdığı bir mahlasnameden dolayı Neşet mahlasını kullanmaktadır. Şeyh Galip'in de arasında bulunduğu genç şairlere İran edebiyatını ve Sepkindi üslubunu benimseten isimdir. Bu yüzden Hoca Neşet'in özellikle Şeyh Galip üzerinde oldukça etkisi bulunmaktadır. Mahlasnameleriyle ünlü şairin 16 mahlasnamesi divanındadır. Özellikle mahlasname divan edebiyatında çok sık gördüğümüz bir tür değildir. Hoca Neşet'le anılmasına dikkat edelim. Divanı Tercüme-i Şerh-i Dübeyt-i Molla Camii, Tercümetil Işkı, Tufan-ı Marifeti, Muharrerat-ı Husiye-i Neşet adlı eserleri bulunmaktadır.
Gelelim sınavda çıkma ihtimali olan bir diğer divan şairi Enderunlu Fazıl'a. Eğitim gördüğü Enderun'dan sefata düşkünlüğü ve aşk maceralarından dolayı çıkartılmıştır. Yani dönemin ruhunu yansıtan bir divan şairidir. 12 yıl boyunca İstanbul'da sokaklarda serseri bir hayat sürmüştür. Sonraları devlet büyüklerine kasideler sunarak devlet memurluğu istemiştir. Hicivlerinden dolayı Rodos'a sürülmüştür. Eserlerine bakalım. Eserlerini mutlaka bilelim arkadaşlar. Enderunlu Fazıl'ın mahallileşme akımını gördüğümüz ve divan edebiyatının estetik bozulmasını yansıtan önemli bir şairdir çünkü. Divanı bulunmaktadır. Defteri Aşk adlı eserinde başından geçenleri hikayeleştirdiği ve çingene düğünlerini anlattığı bir eserdir. Güzel Oğlanlar kitabı olarak adlandırılan bir diğer eseri Hubanname'dir. Kadınlar kitabı olarak adlandırdığı ve Osmanlı döneminde toplatılan ilk eser olma unvanına sahip olan Zenannamesi bulunmaktadır. Çenginame'de de 42 köçeğin anlatıldığı eserdir. Rakkasname olarak da bilinmektedir. Gördüğünüz gibi Lale Devri'nin özellikle en uç noktalara varan ve serseri bir hayat sürmesinin eserlerine de yansıtıldığı bir divan şairi olarak karşımıza çıkar. Mahallileşmenin en son noktasıdır. Nahifi'ye bakalım. Yeniçeri Ocağı'nda has odada hizmete başlamıştır. Haç dönüşü Konya'ya uğrayarak Mevleviliğe intisap etmiştir. Sebk-i Hindi etkisiyle olan şair sonraları Nabi ve Sabit gibi hikemi şiire yönelmiştir. Şiirlerinde Mevlevi dışında Melami ve Nakşi olduğu da anlaşılmaktadır. Eserlerine bakalım. Eserlerini bilmemize gerek yok fakat kulak aşinalığı olması için bir bakalım. Divanı Mevlidün Nebisi, Hicretün Nebi, Hilyetül Envar, Zuhrül Ahire, Miracün Nebi, Enfüsül Afak, Mevizatün Nüfus, Mübahase-i Kaza ve Kader, Adab-ı Tarikat, Tercüme-i Mesnevi-li Nahifi Kaside-i Bürde, Banet Süat Tahmisi, Tahmisi Kaside-i Muradiye, Nasihatül Vüzera, Ramüzül Lüga adlı eserleri bulunmaktadır. Biz Nahifi'yi genellikle Mevleviliği ve Sebk-i Hindi akımının bu dönemdeki önemli temsilcilerinden birisi olduğu için bilmeliyiz. Gelelim Esrar Dede'ye. Arapça, Farsça, Rumca, Latince ve İtalyanca bilen şair Şeyh Galip'e yakın dosttur. Mahlasını Şeyh Galip'e arz edip talebelerinden olunca almıştır. Divan, Tezkire-i Şuara-i Mevleviye, Mübarekname-i Esrar, Fütüvvetname-i Esrar ve Lugat-ı Tilyan adlı eserleri bulunmaktadır. Bunların içerisinde sadece Mevlevi şairlerinden oluşan tezkireyi ele aldığı için ilk defa bir zümreye, topluluğa yönelik bir tezkire hazırlaması yönünden Esrar Dede'nin Tezkire-i Şuara-i Mevleviyesi oldukça önemlidir. Yanına yıldız koymamız gereken eserlerden birisidir. 18. yüzyılın bir diğer şeyh şairi Bursalı İsmail Hakkı'dır. En meşhur eseri Ruhul Beyan adlı tefsiridir. Pek çok manzum ve mensur eseri bulunmaktadır. Bunun dışında Kitab-ül Envar, Mesnevi Şerhi, Kitab-ül Netice adlı eserleri de vardır.
Gelelim Süruri'ye. Süruri dediğimizde aklımıza ilk gelecek olan arkadaşlar tarih düşürme. Özellikle tarih düşürme dediğimizde hemen aklımıza bu ismin gelmesi 18. yüzyılda tarih düşürmenin ön plana çıkmasıyla birlikte mahallileşme akımının bir yansıması olarak görülür. Bu yüzden de onun anahtar kelimelerinden birisi tarih düşürmedir. Şiirlerinde hüzni ve hevai mahlaslarını kullanmıştır. Divanı ve mecmuası bulunmaktadır. Nevresi Kadim'e baktığımızda samimi bir üslupla ve mahallileşme akımının etkisiyle pek çok eser kaleme aldığı görülür. Hattat olan sanatçının Türkçe ve Farsça divanı, Gazve-i Bedir'i, Münşaatı, Tarihçe-i Nevresi, Vekâi Tebriz adlı eserleri bulunmaktadır. İsmail Veli'ye gelelim. Yine mahallileşme akımının etkisini gördüğümüz Lale Devri şairlerindendir. Mahallileşme akımının etkisiyle dilinin oldukça sadeleştiğini şiirlerinden anlayabiliriz. Divanı Sebai Seyyaresi, Bursa Şehrengizi, Gülü Sadberki, Nuhbetüş Asar, Lizeyli Zübdetül Eşer adlı eserleri bulunmaktadır. Hatırlarsanız bu eserden bahsetmiştik tezkirelerde. Arpa Eminzade Sami'nin divan ve tarihi vekaisi vardır. Bu yüzyılda Enis Dede, Sakıp Dede, Münif, Nahifi, Nazım, Pertev, Şeyhülislam İshak Efendi, Fevfi, Beylikçi İzzet Bey, Raşit gibi şairler de yaşamıştır. Hatta bu dönem 18. yüzyılda şairlerin sayısında o kadar fazla artış olmuştur ki pek çok divanda her kaldırım taşının altından bir şair çıktığı ile ilgili eleştiriler de karşımıza çıkmıştır. Bu yüzden de bu dönemin bütün şairlerinden öte sayıca fazla olduğunu bilmemiz yeterli olacaktır. Gelelim 19. yüzyıla arkadaşlar. Biliyorsunuz 18. yüzyıl divan edebiyatının artık son büyük yüzyılıydı. Bu yüzyılda artık batılılaşan edebiyatla birlikte divan edebiyatında bir çözülme meydana gelir. Artık mazmunlar yumuşatılmıştır. Divan edebiyatının temaları değiştirilmeye başlamış. Daha çok devrin anlayışına uygun olarak sosyal konular divan şiirine girmeye başlamıştır. <clears throat> Özellikle Tanzimat'ın birinci neslinde de gördüğümüz öğreticilik yani didaktizmle birlikte divan tertipleri bozulmuştur. Hece ölçüsü kullanılmaya başlanmıştır ki 18. yüzyılda mahallileşme akımının etkisiyle kullanılıyordu hatırlıyorsanız. Bu dönemin <clears throat> önemli bir topluluğu Encümeni Şuara'dır. Tanzimat'ın ilan edilmesiyle birlikte divan edebiyatı dönem olarak sona ermiştir. <clears throat> Gelelim Encümeni Şuara'nın önemli isimlerinden Enderun'u Vasıf'a. Enderun'da yetiştiği için bu ünvanı almıştır. Özellikle 19. yüzyılda Nedim'le birlikte şaheserlerini vermeye başlayan mahallileşme akımının bu yüzyıldaki temsilcisidir.
Şiirlerinde Nedim'in etkisi dikkat çeker. Edebiyatımızda Nedim'in etkisiyle çok fazla şarkı söylediği görülür. Şiirlerinin temel hareket noktası İstanbul ve İstanbul'un güzellikleridir. Şairin dili sade, üslubu samimi ve doğaldır. Daha çok Türk dili ve özellikle de folklor açısından önemli bir şair olarak karşımıza çıkar. Encümeni Şuara'nın bir diğer şairi Yenişehirli Avni'dir. İstanbul'a geldikten sonra Balkanlardan çeşitli bölümlerde memur olarak çalışmış, bir ara divan katibi olarak Bağdat'a gönderilmiştir. Şair Mevleviliğe intisap etmiş, eserlerinde genellikle Mevlevilikten gelen etkiyle dini ve tasavvufi konulara yönelmiştir. Yeni söyleyişler de aramızda onun şiirlerinde dikkatimizi çeken bir unsurdur. Divan edebiyatından gelen mazmunlar ve kullanımların yanında bazı yeni girişimlerde de bulunmuştur. Tanzimat dönemi şairlerinden Ziya Paşa ve Namık Kemal gibi şairlerin hayranlığını kazanmıştır ki hatırlarsanız Ziya Paşa ve Namık Kemal Yeni Türk Edebiyatı dairesine girmeden önce, batılı anlayışa yönelmeden önce Encümeni Şuara toplantılarına katılıyorlardı. Bu hayranlıkları bu toplantılarda Yenişehirli Avni'yi yakından tanımalarından gelir. Divanı, Abnamesi, Mesnevi tercümesi, Mirat-ı Cünunu, Ateşgedesi, Nihanı Kazası bulunmaktadır. Bunların içerisinde Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'na nazire olarak kaleme aldığı Ateşgedesi'nin tamamlanamamış bir eserdir. Bilmemiz gerekir. Gelelim bu dönemin bir diğer önemli şairi olan Keçecizade İzzet Molla'ya. Çeşitli devlet görevlerinde bulunmuş, yaptığı eleştirilerden dolayı Keşan ve Sivas'a sürgün edilmiştir. Şiirlerinde mahalli renk katmaya çalışmış, halk şiiri ve sanatçılarıyla ilgilenmiş, şiirlerinde halk edebiyatının nazım türlerini ve şekillerini kullanarak hece ölçüsünü denemiştir. <clears throat> Zeki, nüktedan, sözünü esirgemeyen, mizaha ve latifeye düşkün, zevk ve eğlenceyi seven kişiliğiyle divan edebiyatının son büyük şairlerinden sayılır. Bunun yanında Keçecizade İzzet Molla'nın Mihnet Keşan'ı bilmemiz lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz eleştirileri dolayısıyla Keşan'a sürülmüştü. Bu sürgünde gönderilmesini ve çektiği sıkıntıları dile getirdiği eseri oldukça önemlidir. Divanı bulunmaktadır. Aynı zamanda Gülşen-i Aşk adlı özellikle Mevlevi tarikatına bağlı olarak kaleme aldığı eseri dikkate değerdir. Dönemin bir diğer kadın kalemi ise Adile Sultan'dır. İkinci Mahmud'un kızıdır. Nakşibendi tarikatına bağlı olması nedeniyle şiirlerinde tasavvufun ön planda olması dikkat çeker. Bunun yanında 18. yüzyılda iyice kendini göstermeye başlayan, 19. yüzyılda da bunun etkilerinin devam ettiği etkiyle daha çok hece ölçüsüyle şiirler kaleme almıştır. Divanı bulunmaktadır.
19. yüzyılda bazı araştırmacılar tarafından Yeni Türk Edebiyatı dairesine de dahil edilen Osman Şems, Nakşibendi tarikatına mensuptur. Yaşadığı 4 padişah dönemine rağmen hiçbirine kaside sunmamıştır. Şiirlerinde genellikle dini tasavvufi konular dikkat çeker. Nazirelerini Yeni Türk Edebiyatı dairesi içerisinde yer alan Namık Kemal, Ziya Paşa ve Arifli Ersekli Arif Hikmet Bey'e yöneltmiştir. Şiirlerini müretteplenememiştir. Yani düzenli bir divan haline getirmemiştir. <clears throat> Gördüğünüz gibi daha çok Yeni Türk Edebiyatı dairesine yakın olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim Meskofçalı Galip'e. Namık Kemal'in hocası sayılmaktadır. Ahmet Cevdet Paşa'nın mektupçuluk görevinde bulunmuştur. Şiirlerinde Bektaşilik ve Nakşibendilik tarikatının izleri dikkat çeker. <clears throat> Özellikle Sepkindi akımına bağlı olması nedeniyle dilinin ağır olması dikkat çeker. Kapsamlı bir divanı vardır. Gelelim Osmanlı döneminde karşımıza çıkan sultan şairleri arkadaşlar. Bu divan edebiyatının dönemlerinden sonra. Sultan şairlere geçmeden önce şuna dikkat etmemiz lazım. Biz özellikle 13. yüzyıldan 19. yüzyıla gelene kadar pek çok divan edebiyatı şair ve yazarını görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken dönemin üslubunda etkisi olan ekoller ve bunların eserleridir. Bu yüzden bu kadar fazla divan şairinin ve eserinin olması gözümüzü korkutmasın. Sınavda biliyorsunuz Nef'i'yi sordular. Tabii ki de bu şu demek değildir. Levni'yi de sordular. Biz önemli şairlerin eserlerini ve dönemleri içerisindeki konumlarını bilmemiz gerekir. Şimdi Osmanlı dönemindeki sultan şairlere bakalım. Bunlardan ilki Fatih Sultan Mehmet. Avni mahlasıyla şiirler kaleme almıştır. Çok iyi bir eğitim görmüş, edebiyatla ve din felsefesiyle, coğrafya ve astronomiyle ilgilenmiştir. Şiirlerinde Şeyhi ve Ahmet Paşa'nın etkileri dikkat çeker. Ayrıca Melihi, Ahmet Paşa gibi şairlerin şiirlerine nazireler yazmıştır. Avni'nin bir mahlası bulunmaktadır. Bir diğer sultan şair ise 2. Bayezid'dir. Fatih Sultan Mehmet'in oğlu ve Yavuz'un babasıdır. Adli mahlasıyla şiirler kaleme almıştır. Divanı bulunmaktadır. 2. Bayezid'in kardeşi Cem'le mücadele ettiği sırada birbirlerine söyledikleri beyitle ünlüdür. 2. Murat, Muradi mahlasıyla şiirler kaleme almıştır. Bir divan doldurulacak sayıda şiirlerin olduğu söylenir ancak henüz divanı ele geçmemiştir. Gelelim Cem Sultan'a. Arapça ve Farsçayı iyi bilen, iyi yetiştirilmiş, kültürlü bir şairdir. Türkçe divanı ve İranlı Selman-ı Saveci'den çevirdiği Cemşid-i Hurşit Mesnevisi bulunmaktadır. Şehzadenin üzüntülerle geçen maceralı hayatı şiirlerine de yansımıştır. Şairin Avrupa'dan 2. Bayezid'e gönderdiği Kerem Redifli kasidesinde Ahmet Paşa örnek alınmıştır. Biliyorsunuz onun Fatih'e sunduğu Kerem ve Güneş kasideleri bulunmaktaydı. Özellikle padişahtan af dilemek amacıyla.
Cem Sultan Konya'da vali olarak bulunduğu sırada sarayına topladığı bilgin şair ve sanatkarlarla bir şairler topluluğu oluşturulmuş. Bunlar da Cem şairleri olarak anılmıştır. Falı Reyhan adlı eseri Çiçek Falı kitabıdır. Cem Sultan'ın yanında olan ve onunla Avrupa'ya giden şairlere Cem şairleri denir. Bunlar Cem Sadesi, Haydar Çelebi, Kandi, Şahidi, Lali ve Seyahi'dir. Gelelim Şehzade Korkut'a. Halimi mahlasıyla şiirler kaleme alır. 2. Bayezid'in oğludur. Tek yazma nüshasının İstanbul Millet Kitaplığı'nda bulunan divanı bulunmaktadır. Ayrıca Pervane Bey Mecmuası'nda da şairin bazı şiirleri yer almaktadır. Yüzyılın en önemli şairi Şeyhiye Nazireler yazmış, orta derecede bir şairdir. Şiirlerinde sade bir dil kullanmış, Arapça Farsça kelime ve tamlamalara sıklıkla yer vermemiştir. Arapçayı iyi bilir, İslam hukukunda derin bir bilgiye sahiptir. Gelelim divan edebiyatının da önemli şairlerinden birisi olan Muhibbi'ye. Biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman hem devrinde edindiği bilgilerle hem de pek çok şairi koruması bakımından edebiyata hizmet etmiştir. 46 yıl padişahlık yapmıştır. Bu padişahlığı döneminde bilim ve sanatın pek çok alanıyla ilgilenmiş ve sanatkarları ve bilim adamlarını koruma altına almıştır. Aşk ızdırabı, kanaat, tevazu, felekten şikayet gibi diğer şairlerin işlediği konular onun şiirlerinde de karşımıza çıkar. Şiirlerinde gurur, büyüklenme gibi duygular görülmez. Daha alçak gönüllü bir tavır sergiler. Daha çok fakirlikten, kimsesizlikten, sevgilinin vefasızlığından, kadrini bilmediğinden şikayet edilir. Diğer sultan şairlere bakalım. 2. Selim Selimi, 2. Murat Muradi, 2. Mehmet, 1. Ahmet Bahti, 2. Osman Farisi, 4. Murat Muradi, 4. Mehmet Vefai, 2. Ahmet Ahmet, 3. Ahmet Necip, 1. Mustafa İkbali, 3. Selim İlhami ve Sultan Abdülaziz'dir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.